Saadet Partisi'nin vergi ve harçlardaki artışın vatandaşlar üzerindeki yarattığı yükün araştırılması önergesinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda gündemin önüne çekilerek görüşülmesine ilişkin grup önerisi AK Parti ve MHP'li milletvekillerinin oylarıyla reddedildi.
Etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir.
Saadet Partisi'nin zamlar ve hayat pahalılığı hakkında vermiş olduğu önerge üzerine İYİ Parti grubu adına İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz söz aldı. İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, seçimlerin tüm ülkelerde güven ve istikrar getirmek için yapıldığını, fakat ülkemizde seçim sonrası bunun tam tersi bir durumun yaşandığını aktardı.
Seçimler tüm ülkelerde güven ve istikrar getirmek için yapılır. Fakat bizim ülkemizde seçim sonrası bunun tam tersi bir durum yaşanmakta.
Ülkemizde yaşananlar adeta eski tas, eski hamam sözünü hatırlatmaktadır diyen Kocamaz, seçimden yeni çıkılmasına rağmen ülkeye ne güven ne de istikrar geldiğini, bunların yerine ülkeye yalnızca her seçim sonrası olduğu gibi zam yağmurları başladığını söyledi.
Ülkemizde yaşananlar adeta eski tas, eski hamam sözünü hatırlatmaktadır. Seçimden yeni çıkılmasına rağmen ülkeye ne güven gelmiştir ne de istikrar. İstikrar ve yatırımlar maalesef Türkiye'den tamamen uzaklaşmıştır. Bunların yerine ülkeye yalnızca her seçim sonrası olduğu gibi zam yağmurları başlatılmıştır. Akaryakıta hemen hemen her gün zam yapılmaktadır. Artan yüksek kiralar konutlarda vatandaşları, ticarethanelerde esnafları adeta hayatından bezdirmiştir. Kiralarla ilgili olarak alınan en fazla %25 zam kararı da belli ki bir çözüm olmayacaktır.
İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, bazı mal ve hizmetler için uygulanan %18'lik katma değer vergisinin %20'ye, yine bazı mal ve hizmetler için uygulanan %8'lik KDV'nin de %10'a yükseltildiğini belirtti.
Belli ki deprem sonrası bu bir fırsata dönüştürülmek istenmektedir.
Kocamaz, kurumlar vergisinin 5 puanlık artışla %20'den %25'e, banka ve finans kurumları için bu oranın %30'a çıkarıldığını aktardı.
Motorlu taşıtlar vergisinde daha henüz vergilerini ödeyemeyen vatandaşlara ekstra bir MTV vergisi daha getirilmektedir. Ülkemizde yüksek enflasyon ve yüksek kur politikası karşısında fiyatlar her gün artmaya ve hayat pahalılığı da yükselmeye devam etmektedir. Barınma ve gıda harcamaları karşılanamaz hale gelmiştir. Sadece konut kiraları %500'ün üzerinde artış göstermiş, yüksek fiyatlar nedeniyle bir kilo peynir ya da bir kilo ete ulaşmak bile çoğu aile için imkansız hale gelmiştir. Millete çay kaşığı ile verilenler kepçe ile alınmaya başlanmıştır.
İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, bu hayat pahalılığı ve yüksek zamlar karşısında emekli vatandaşların da %25'lik zamla birlikte açlık ve yoksulluk sınırı altında kaldığını söyleyerek, ayrıca memurlara yapılan zamların emeklilerden esirgendiğini, adaletsiz uygulamalara bir yenisinin daha eklendiğini vurguladı.
Bu hayat pahalılığı ve yüksek zamlar karşısında emekli vatandaşlarımıza %25'lik zam açlık ve yoksulluk sınırının altında kalmıştır. Ayrıca memurlara yapılan zamlar emeklilerden esirgenmiş, adaletsiz uygulamalara bir yenisi daha eklenmiştir.
Emeklilerimize seçim öncesi verilen sözler tutulmamıştır. 7500 lira olan en düşük emekli maaşı, zam öncesi 8500 lira olan eski asgari ücretin bile altında kalmıştır dedi.
Mersin platformundan iktidar mensuplarına mektup var. Emeklilerimiz emeklileri yine ölüme terk ettiler diyor. Enflasyonun, hayat pahalılığının tavana vurmuş olduğu bir ekonomide taban aylığı hesaplaması 7500 TL alan emeklileri aynı rakamda bırakıp yine açlığa mahkum ettiler.